Uşaklar, bugünkü yarışmaya ne edecek biz? Zaten açlıktan ölüyoruz. Ha bunu da kaybedersek var ya. Daha hiç yürüme halimiz kalmaz.
Ya ne yarışması ya? La Çaykur Rize Galatasaray maçı ne oldu? Ben onu merak ediyorum. Anam da çok merak ediyorum onu ya.
Galatasaray, Galatasaray Bahçeli'yi yenmiş.
İnşallah yeneriz ya. Lan ne diyorsun ya? Ne yenmesi ya? La Çaykur Rize'yi kimse yene bulunmuyor.
Rize'ye ne var ya?
La kaç defa yemişsiniz Galatasaray'ı?
Neye yenmişiz ya? La Çaykur Rize yenecek. Keşke bütün taraftar da buraya olsa.
Onu bunu boş ver Fatih.
Hepsine sarılacağım. Bütün oyuncuları.
Açlıktan elusak Rize'de kalmaz, Galatasaray'da kalmaz.
Ya öleyim açıkta, sıkıntı yok.
Bugünkü oyuna bir konsantre olalım kardeşim.
Rize yensin yeter ki ya. Ya o olacağız.
Abi bir şey edecek işte artık.
Ama Rize inşallah bugün yener ya. Aba bak ya. Aba kurban olayım ya.
Ha Cemba'ya bak da hiçbir şey de anlamayız zavallı oturmuş ha buraya.
What, no Fatih.
Cemba Rize ne biliyor musun?
Evet bu da.
Boyuna Rizeli edeceğim, Rizeli.
No.
Cemba'ya bizim aramıza götürdüler ama adam bu bir şey öğretti da biraz.
Ya, az biliyor bizi.
Biliyor.
Türkçe az.
Aha iyi iyi bildi.
La adam gelmiş çay kesme almış da komisyonu ha buraya ne etsin?
Ben ne bileyim yovmiyede 250.
La bu akşam inşallah ben hala da aklım oldu. Lan ne anam aramış yani şey etmiş yani böyle bir konuşabilsem falan filan. Çok, yani çok isterim ama Çaykur Rize'nin o yendiğini bir görsem var ya ne sevineceğim biliyor musun?
Ben de yediğim zaman çok sevineceğim.
Yemekten çok şey ya. Yemekten vallahi billahi çok şey ya. Ama kurban olduğum ya.
Evet arkadaşlar, Uruspavivor 2020 ödül oyununa hoş geldiniz. Evet, konser akşamında bahsettiğim gibi bugünkü ödülünüz lahanayla misir ekmeği. Şimdi aralarımızdan Tarabaş'tan Ethem'e söz vermek istiyorum. Ethem, ne düşünüyorsun?
Evet Oğuz Bey, biliyorsunuz kaç gündür adaya acık. Mücahit elinden en son balığı da kaçırınca bizim şartellerimiz iyice attı. O yüzden bugün buraya ölüm kalım savaşı vereceğiz. Bunları hutupis edeceğim.
He he. Evet Murat, siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi takımımızdan bir kişi gitti. Oldukça üzgünüm. Takımlara karşı biraz eksik ama bugün Ethem kardeşimle yaptığımız planla inşallah bu oyunu alacağız Oğuz Bey.
Şöyle bir şey söyleyeyim. 4 kişisiniz. Arkadaşlar 5 kişi. Bugün aranızdan bir kişi fazla yarışacak. Kimi düşünüyorsunuz? Kimi daha yetenekli görüyorsunuz?
Sıkıntı yok. Ben de yarışırım. Osman arkadaşım da yarışır. Mücahit hepsi yarışır yani. Hiç sıkıntı yok.
Ben hepsinin yerine yarışırım, yanayırım bugün.
Güzel. Mücahit, size de söz verelim.
Abi zıplaya geldik yani arkadaşlardan özür diledik. Yani bir daha yapmayacağız, şey yapmayacağız falan filan dedik ama
Evet.
Senin canın sağ olsun ya. Sen rahat ol.
arkadaşlar helal olsun yani helal etsinler yani.
Peki, teşekkürler.
O balığı kaçırmayacaktın. O balığı kaçırmayacaktın Mücahit. Avcuktan eldik ya.
Sıkıntı yok. Ben bugün tutarım bir tane ya.
Şimdi kutunu başlayan Emrah'a söz verelim. Evet Emrah, seni dinliyoruz.
Abi bu yarışma bizim. O misir ekmeği lahanayı da biz yiyeceğiz. Bunun şeyi yok yani. Başka yolu yok. Tamam mı arkadaşlar?
Bu bizde ya.
Burası karışır bak Ethem dediği gibi bak.
Karışır.
Sakin. Bak kalp var, şeker var, tansiyon var, her şey var bakın ona göre. Bu kadar yani abi.
Ayarlayacağız.
Evet. Zenga sana da söz verelim.
O zaman biz bu ama buraya geldik. Misir ekmeği, lahana ama çok canım çekiyor. Kazanacağız. Thank you.
Thank you. Evet arkadaşlar, yarışmak için arkadaşlarınızı seçebilirsiniz. Geçen hafta yenilen arkadaşlarımıza öncelik vermek istiyorum. Ethem arkadaşını seçebilirsin.
Ben Hızır.
Emrah sen.
Mücahit.
Murat sen.
Camba camba.
Kenan sen.
Osman.
Bu durumda Fatih boşta kalıyor. İkinci oyunda Tarabaş arkadaşlarımızdan bir arkadaşımız fazla yarışacak. Fatih ile yarışacak. Peki arkadaşlar, ben sizi şimdi daha fazla bekletmek istemiyorum. Şimdi hepinizi oyun alanına alıp oyuna başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi oyuna alabilirsiniz. Buyurun.
Haydi!
Hadi bakayım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Haydi Ethem, haydi. Evet, Tarabaşlardan Ethem, Fıtını Başlardan Hızır'a karşı el arabası sürecek kişiler, Ethem'i süren kişi Osman, Hızır'ı süren kişi Fatih. Evet, oyun alanına alıyoruz herkesi.
Hızır koşarken
3, 2, 1, başla! Evet, Fatih önde geliyor. Fatih indi. Hızır kütüğü aldı. Hızır şimdi kütüğü aldı, geliyor. Ethem engelleri aşıyor. Ethem engelleri geçti. Kütüğü de geçti. Evet. Ethem geliyor. Parkuru Ethem geliyor.
Ya Hızır Çizgi arkadan
Alttan geçti. Evet. Hızır çok geride kaldı. Ethem geldi. Ve son oyunda
Ya
Ethem küpleri atıyor. Vurdu. Evet, ikincisini vuramadı. Vuramadı. Evet. Ethem vurdu. Ethem atarsa kazanacak. Ethem atarsa kazanacak. Ethem kazanıyor.
Evet, oyunu Ethem kazanıyor. Evet, Tara başlardan Mücahit, Kutini başlardan Emrah'a karşı. Mücahit'i süren Ethem, Emrah'ı süren Fatih.
Come on Emrah!
3, 2, 1, başla! Evet, Fatih önde geliyor. Evet, <laughs> el arabasını devirdi. El arabası devirdi. Evet, Emrah geliyor şimdi. Emrah engelleri geçti. Mücahit şimdi geldi. Mücahit kötü aldı. Çok geriden geliyor Mücahit. Emrah engelleri geçti. Emrah şimdi çimenleri geçiyor. Mücahit yaklaştı. Mücahit yaklaşıyor. Emrah engeli geçiyor. Emrah şimdi lastikleri geçtiği zaman onu da geçti. Mücahit çok yaklaştı. Evet, şimdi son atışlar. Evet, Emrah geliyor şimdi. Emrah. Emrah atıyor. Birincisini vurdu. Mücahit de vurdu. Emrah 2-1 önde. Evet.
Haydi Emrah, haydi Emrah!
Emrah vurursa kazanacak.
Emrah!
Emrah. Emrah atıyor. Emrah kazanıyor.
Benim, benim.
Evet, bu durumda 1-1.
Ne diyorsun Mücahit?
Murat!
Evet, Kutini başlardan Cemba, Tara başlardan Murat'a karşı. Evet, Murat'ı sürecek kişi Osman.
Yememiz lazım.
Cemba'yı sürecek kişi Kenan. Oyuncularımızı parkurun başına alıyoruz.
Murat!
Haydi Cemba! Haydi Cemba!
Murat!
Haydi Cemba!
Murat! Murat!
3, 2, 1, başla! Evet, Osman biraz önde geldi şimdi. Osman geliyor. Osman şimdi geldi. Murat kütüğü aldı. Murat önde geliyor. Cemba çok geride kaldı. Murat geliyor şimdi. Murat engelleri geçti. Cemba arkasından geliyor. Cemba da yaklaştı. Murat önde geliyor. Murat fileyi de geçti. Cemba arkasında. Cemba da fileyi geçiyor şu an. Murat engeli geçti. Murat şimdi küpleri aldı. Cemba şimdi geçti.
Cemba lahana gitti Cemba!
Atıyor, atamadı.
Hadi Cemba!
Atıyor, atamadı.
Hadi atamadı!
Evet, Cemba şimdi. Cemba atıyor, vurdu.
Hadi!
Evet, Cemba da vurdu. Cemba vuramadı. Murat vurdu. Murat kazanıyor. Murat kazandı.
Ne yapıyor ya?
Evet, ödül Tara başları.
Senin için kızım. Hadi Kenan al gel.
Evet, Kutini başlardan Kenan, Tara başlardan Osman'a karşı. Evet, Kenan'ı sürecek olan kişi Hızır, Osman'ı sürecek olan kişi Murat. Oyuncularımızı parkurun başına alıyoruz. Evet. Çok kritik.
3, 2, 1, başla! Evet, Hızır'la Kenan önde. Evet, Kenan geliyor şimdi. Murat da geldi. Kenan kütüğü aldı. Kenan geliyor. Kenan engelleri geçti. Osman da geliyor. Osman da engelleri geçti. Altından geçti. Kenan şimdi engeli geçiyor. Osman da geçti. Kenan filin altına geçiyor. Evet, Kenan son engeli de geçti. Evet, şimdi küplere sıra geldi. Evet, Osman da şimdi küplere. Kenan ilk atışı atamadı. İkinciyi attı, atamadı. Üçüncüyü attı, attı. Evet, Osman şimdi attı.
Haydi!
Evet.
Haydi!
Kenan atamıyor. Kenan attı, Kenan kazandı.
Biz
Evet, bu durumda Tarabaşlar 2, Kutini Başlar 2. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu. Kutini Başlar 2, Tarabaşlar 2. Alkışlıyorum sizleri arkadaşlar, güzel oyundu. Şimdi final oyuna geçiyoruz. Tarabaş arkadaşlardan bir arkadaşımızı seçilecek. Fatih'e karşı olacak. Evet, Tarabaş arkadaşlar, bir arkadaşınızı seçebilirsiniz. Final için buyurun.
Evet Ethem, nedir durum şimdi? Ne yapıyoruz?
Kardeşim biliyorsun, ben ilk oyunu çok açık farkla aldım. Var ya, kutu pis edeceğim. Bana güvenin, bence ben yarışayım ama siz gene de bir değerlendirin.
Abi bu yarışmayı alırsın abi. Sen yarış bence abi.
Ben değil mi?
Aynen abi, sen yarış.
Abi istiyorsan ben yarışayım.
Yok yok Osman, sen hiç yarışma.
Tamam abi.
Sen ne diyorsun Murat?
Ya tamam, kendine güveniyorsan sen yarış kanki.
Bana güven de. La bana güveneceksin de.
Ya sen zaten sonuna kadar güveniyorum
Ya bana her zaman güven de diyorum sana. Bana her zaman güven.
Tamam.
Bu yarışmayı alacağım. Koy elleri. 3, 2, 1, Tarabaşlar!
Evet, Tarabaşlar'dan arkadaşlar Murat. Kimi seçtiniz? Bir adım öne alalım.
Vallahi Ethem kardeşimizi seçiyoruz, ona güveniyoruz değil mi arkadaşlar?
Güveniyoruz.
Sizi mahcup etmeyeceğim. Onu kutu pis edeceğim.
Hadi bakalım.
Karıştır abi.
Evet, Ethem'le Fatih, sizi oyun
Fatih abi bunu yiyebilecek misin?
Hadi Ethem.
Onu yiyeme var ya, seni yerim.
Haydi Ethem.
Evet, Kutini Başlar'dan Fatih.
Haydi Fatih.
Tarabaşlar'dan Ethem'e karşı. Ve oyunu alan kazanacak. Ethem çok iddialı gidiyor. Oyun alan kazanıyor. Yemek ödülünde bakalım oyunu kim kazanacak? Evet, parkurun başındalar. 3, 2, 1, başla! Evet, Ethem önde geliyor. Fatih çok geride kaldı. Fatih düştü. Evet, Ethem kötü aldı şimdi. Ethem geliyor. Ethem geç engel. Fatih geliyor arkadan, engelleri geçiyor. Evet, Ethem şimdi engel'e geçti. Ethem son engele geçiyor. Fatih çok geride kaldı. Evet, Ethem geçti. Ethem şimdi küpleri alıyor. Fatih'in üzerine devriyor. Evet, Ethem artık kazandı. Penaltı. Evet, evet, büyük ödül.
Fatih de attı. Ethem atarsa kazanacak. Ethem atıyor ya da atamadı. Ethem kazanıyor. Evet, yemek ödülün sahibi Ethemler oluyor. Evet. Tarabaşlar arkadaşlar ödülü kazanıyor. Yeah! Evet, ödülün sahibi Tarabaşlar oluyor. Yemek bizim yemek.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bana güven diyorum sana da, bana güven.
Güvendim de kazandık kardeşim.
Evet Tarabaş arkadaşlar. Bugün ödülün sahibi siz oldunuz. Çok güzel bir oyundu. Evet.
Bu benim olmalı. Bırakın beni. Bırakın lan.
Hayır olmaz. Hayır olmaz. Olmaz. Olmaz.
Buraya ne oluyor ya?
Oğuz Bey.
Oğuz Bey. Arkadaşlar.
Buraya ne oluyor?
Yemeğimizi almaya çalışıyorlar.
Lütfen gelin.
No.
Lahanayla misir ekmeği bizimdi.
Yok ne oluyor şimdi?
Sana bir haşlama daha darlanmasın.
Emrah, ödüle saldırmaya kalkıştın. Biliyorum dayanamıyorsun. Üstünü başını yırttın. Ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alalım, buyur.
Abi misir ekmeği lahana benim canımdı.
O dedi biz
Abi şekerim düştü, şekerim düştü. Dayanamıyorum, açtan kiriliyorum. Anlamıyor musun abi? Kusura bakma da ne edeyim? Yok ne edeyim abi?
Sakin ol. Elenirsiniz, takım olarak elenirsiniz.
Arkadaşınıza bir sahip çıkar mısınız?
Emrah.
Sakin olmak zorundasın.
Abi şekerim düştü de ama bu. Yani bu
Salamını yer yapınız ya.
Önümüzde çok oyunlar var, gel.
Arkadaşlar bağlar mısınız onu?
Evet. Hızır, sana söz verelim. Sen ne düşünüyorsun? Oyunu kaybettiniz.
Ya aslında hiç böyle bir şey beklememiştik ama ne olduysa artık bu saatten sonra sıkıntı artık bizim yiyecek adaya.
Ben size demedim mi Fatih'i yarıştırmayın?
Herkes yarışsaydı yarıştırdık onu ama.
Ya Fatih'le Ethem bir miydi?
Bir mi dedin, sen adamların konsantresini bozdun ya, lahana dedim, başka bir şey demedin, tamam alacak dedik zaten.
Olsun arkadaşlar, aramızda kimse ayrılmayacak. Bir yemek ödülüydü. Haftaya kazanırsınız.
İnşallah.
Kenan, senin de düşüncelerini dinleyelim.
Bizi yemezse kazanacak.
Sayı olarak arkadaşlar azdı. Bizim yememiz lazımdı.
Evet.
Fakat talihsizlik oldu. Yenildik. Hani Üzgünüz. Çok acız. Adada zor günler geçiriyoruz.
Evet.
Bütün cürletten yiyor bizi.
Evet.
Yani öyle, o kadar abi.
Fatih, sana da söz verelim.
Abi ben anlamadım bu yarıştan ya. Etmişsiniz kupkuçuk, ben sığmayarım hiçbirinin içinde. Ha bu tekerlek zaten düştü üstüme, az daha eziydi beni.
İyi de Fatih, ben sıktım Fatih, sen niye sıkamıyorsun?
Oldu oraya. E ne edeyim, sığmayarım da.
İyi akşam adaya taş yerim.
E ederim ulan, ne diyor ya? Ederim toplam iki lahana haşlama ederim sahada. İt yağı alırız havalarda, ne derikse.
Cembo, sana da söz verelim.
İzvorikime, lahana, misrek karn aç ama Emrah üzülüyor biraz. Ben keşke kazansaydık olsun. Thank you.
Thank you. Evet, şimdi kazanan arkadaşlarımıza dönüyorum. Arkadaşlar, tekrardan ben sizi bu zor parkurda alkışlıyorum.
Ne alkışlarsınız ya?
Tebrik ediyorum.
Alkışlamayın ağlar.
Evet Ethem, ne düşünüyorsun? Lahana, misir ekmeği, güzel ödül.
Şimdi Oğuz Bey, oyunun başında ben bunları kutu pis edeceğim demedim mi?
Dediniz.
Dedim. Bu lahanalan misir ekmeği buraya geldi. Zaten biliyorsunuz başımıza gelenleri. Açlıktan eldik adaya.
Evet.
Bunları kutu pis edeceğim demiştim. Ve yarışmayı kazandığımız için inanılmaz mutluyum. Bu sadece benim başarım değil. Takım arkadaşlarımı tek tek kutluyorum. Yarışmayı kazandığımız için çok mutluyuz. Sunumun bitmesini, lahanaya bir an önce yemeği bekliyoruz.
Evet Murat, ödülü kazandınız, sana da söz verelim.
Vallahi ödülü kazandık ama içinde bir burukluk var Oğuz Bey.
Evet.
Şimdi oradan zemba zemba arkadaş bir şeyle dedi ama <laughs> nakhayen üzüldüm. Yani ne dediğini ben anlamıyorum ama ancak dinliyorum ama ne var. Galiba hayan açtı oraya da yetim gibi kalmış.
Kardeşim Zemba. Gel öyle biraz ye. Gel öyle biraz ye ya.
Murat, İzvorikime,
Ne diyor ya bu? Oğuz Bey, benim de rızkımdan biraz verebilir misiniz? Tamam, bunu yetkililerimize görüşeceğiz.
Thank you Murat, thank you.
Kardeşimsin. Tamam Cemo, seni de yeni alalım. Evet Osman, sana da söz verelim. Ödülü kazandınız. Sen ne düşünüyorsun?
Oğuz Bey, ödülü kazandığımız için çok mutluyuz.
Evet.
Arkadaşımız yaptığı biraz saçmalık idi.
Evet.
Ya ne bileyim yani, zaten dün geceden beri sabaha bekleyemiyoruz, açlıktan eliyoruz.
Ağlama,
Bu yemek için çok çabaladık ve kazandık ve ödül bizim ve yemek için sabırsızlanıyoruz yani. Başka bir şey demiyorum yani.
Ve Mücahit, geçen hafta üstüne çok oynadılar. Sen ne düşünüyorsun?
Abi vallahi yemeği kazandık. Abi bunu biz yiyeceğiz yani. Bu ödül bizim. Benim hakkımda çok konuştular abi diğer grup lüppo yedim diye.
Evet.
Ama artık yemek var abi bizim. Lahanayla misir ekmeğimiz var abi. Bu ödül yani biz yememiz lazım aslında.
Bravo Mücahit, bravo!
Biz yememiz lazım.
Helal Mücahit!
Arkadaşlar, lahanayla misir ekmeği sizin. Buyurun.
Ananı.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
Fatih sus bak, yiyeceğim seni Fatih, sus.
Ya sizin de kazanacağınız oyunlar olacak da Emrah. Böyle kendini koyverme kardeşim. Kurban olayım sana.
Ama abi değil ki ben sıkmayırım oraya. Ben sıkayırım lan, niye sıkma?
Emrah, stand up hadi. Come on Emrah.
Kaldırın abi bakayım. Gidin bir yere bağlayın onu.
Abi.
Ödülü kazandık misir ekmeğiyle lahanayı. Allah'a şükür çok mutluyum ama o camba cambaya hain üzüldüm. Oğuz Bey'den rica ettim, dedim abi benim rızkımdan da biraz verin ama inşallah vermişlerdir o. Bu arada ben evi çok özledim. Bütün yarışları kızım Hira için kazanacağım inşallah. Hayat devam ediyor. Uruspavivor devam ediyor. Zorlu şartlar. Biz olacak biz.
Yarışmayı kazandık. Ödülü de kazandık ama ya bu karşı takımdan Emrah hepten kendini etti deli. Vurdu kendini yerden yere, üstünü başını yıprattı. Bu şekilde biz nasıl yemek yiyelim? Ha buradan aşağıya gitmedi. Ağlama, quiz, kıyamet koptu oralara. Şimdi tabii performansımızı arttırarak devam edeceğiz. En başta dediğim gibi buralar karışacak.
Biz bu oyunu bileğimizin hakkıyla kazandık. Ödülümüz de lahanayla misir ekmeğiydi. Vallahi böyle lahananın dibini ekmeğinle sıyırdım yani. O derece yani açtan eliydik, ne yapalım yani. Ama karşı takımdan Emrah Bey bizi şey yapmadan oyunu yemeğimize daldı. Yani biz böyle bir şey istemiyoruz yani, bunu Oğuz Bey'e de söyledik. Yani bu yani nasıl olacak bunu da bilmiyoruz yani. Ne yapacağız? Hiçbir şeyimiz yok yani. Yani bu oyunu biz kazanacağız yani sürekli yani ben kazanacağım. Herkese teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma da. Buradan Rize'ye de selam söylüyorum. Beni izleyenlere.
Öncelikle oyunu kazandığımız için çok mutluyuz. Oyunu bileğimiz hakkıyla kazandık. Biraz zor geçti ama arkadaşım Emrah biraz sıkıntı yarattı bize. Sorun yok. Onlar da bir dahaki eli kazanırlar inşallah. Onlar da kendilerine göre biraz daha çabalarlar. Buradan Rize'ye selam yolluyorum anneme, babama, aileme. Diyeceklerim bu kadar bugünlük.
Evet, oyunu kaybettik. Talihsiz bir olay oldu. Şekerim düştü. Dayanamadım, ne edeyim, aclandım. Arkadaşlardan özür diliyorum. Yani burada gene Fatih'i eleştireceğim ama ya Fatih yani az önce de dedim yarışmada bu yok sıkmıyorum, yok etmiyorum. Ya sen sıkmıyorsun, ben senden kiloluyum, ben sıkıyorum da sen nasıl sıkmıyorsun? Yani bir haksızlık oldu burada yani. Bu yani Ethem'le yarışması sıkıntı oldu. Ethem sürekli bir kelime kullanıyor. Yok burası karışacak falan. Adam haklı yani. Burası gerçekten karışacak. Çok acık. Ailemi de çok özledim. Çoluğumu, çocuğumu. Buradan anama sesleniyorum. Ana uşağın açlıktan kiriliği. Yakında galiba ya cenazesi gelirse ya da bir şey olacak bakalım.
Ben çok üzgün. Emrah problem, sürekli problem Emrah. Murat da çok iyi. Murat'a thank you. Lahana benimle paylaşmak istedi orada. Çok teşekkür ediyorum Murat'a. Bir daha o kazanacağım. Kazanacağım ben.
Ha, biz buraya geldik yarışma. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bir defa kaybettik, aldılar bizden yukarı hep. İyi güzel, geliyor yarışmaya buraya. Desem bir aç Emre'di. Emrah'tı. <clears throat> Ne zaman gelsek yatağa yuvarlanıyor aralara bir şey değilmiş gibi. Yok bilmem sanki <clears throat> bir o açtı. Hepimiz acıktı. Geçenlere topladık ettik lahana. Oturduk sofraya yiyecek. Biz birer kaşık alana kadar bir tencereye yedi. En çok o yiyor, en az odu. Böyle olacaksa bundan sonra Emre'ye yollayacağım. Milleti toplayacağım. Vuracak götünü tekme. Parkacak gidecek. Böyle bir olmaz.
Şimdi vallahi ada şartları zor. Ama yani bu ikinci yarışmayı abi biz almamız lazım idi. Lahanala mısır ekmeği kaçtı. Ya rakiplerimiz de güçlü rakip. Ama biz daha güçlüyüz onlardan, öyle düşünüyorum yani. Ben varım, Emrah var, Hızır var, Fatih var. Emrah abi biraz yani aç biraz ama yapacak bir şey yok. Yani biraz katlanacak ada zorluklarına. Biz yani bu yarışma boşuna gelmemiş. Ama bu yarışmada kesin olarak diyorum birinci ben olacağım.
Oyuna iyi başladık. Yarışmaya da iyi başladık daha doğrusu ama bu hafta ne oldu, böyle bir eksik başladık. Yani yenildik. Lahanayı kaybettik. Şimdi açlık bir tarafa, Emrah kim çekecek onu merak ediyorum. Artık aralarında Fatih'le bir gerginlik var. İnşallah atlatır onu. Yoksa bu takımı olumsuz olarak etkiler yani. İşte inşallah başaracağız ilerleyen haftalarda.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu bugün. Tarabaş arkadaşları tebrik ediyorum tekrardan. Afiyet olsun lahanayla misir ekmeği. Sizleri adalarınıza uğurlamadan önce güzel bir haberim var arkadaşlar.
Ne oldu? Ne
Ne oldu?
Ne diyor?
Rize Spor'la Galatasaray'ın maçı.
Evet.
Evet. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Rize Spor Galatasaray'ı 2-0 yendi.
Sahalarda ustasın, geliyor Çaykur Rize, görenler alkışlasın. Fırtına bizim takım, açın yolları açın. Çaykur Rize geliyor, Süper Lig'de yer açın. Yeşil, mavi, şampiyon Çaykur Rize, şampiyon Çaykur Rize. Haydi haydi Çaykur Rize, rakipleri getir bize. Atın golleri ağlara, şampiyon Rize. Haydi.
Evet arkadaşlar, sizleri adalarınıza uğurluyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. İyi seyirler.